Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yusuf'la birlikte Among Us videosu çekiyoruz. Yusuf, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Uzun bir aradan sonra tekrardan bir Among Us videosu çekiyoruz. Hadi başlıyoruz Yusuf. Hazır mısın?
Hazırım.
Ama impostorun kim olduğunu söylemeyeceğiz. Hadi bakalım. Kim impostor acaba arkadaşlar?
Ama masum olursak birbirimize söyleyeceğiz.
Ha tamam, ben de crewmate'im arkadaşlar.
Emin misin?
Evet arkadaşlar, Yusuf da crewmate. Yusuf'la ben kaçacağız.
Bünyamin neredesin? Halil neredesin?
Bünyamin mi? Yusuf gel, ben kahverengiyim.
Ha, tamam, buldum seni.
Gel sen beni takip et, görev yap. Görev yap.
Senin yanındayım şu an.
Ben görev yapacağım. Hadi şu görevi bir yapalım, görevleri bitirelim.
Halil bu yeşil impostor olabilir ha. Kaç Halil impostor Halil.
Arkadaşlar Arkadaşlar Yusuf'un kanalında da PES videosu gelecek. Sonda Yusuf'un kanalının şeyini ve birisi öldü.
Ölü bulundu.
Arkadaşlar bu videodan bir iki gün sonra belki PES videosu gelir Yusuf'la, Yusuf'un kanalında. Yusuf'un kanalını videonun sonunda kanalın bir yerine koyarım. Yusuf'un kanalına da abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın benim kanalıma da.
Net. Yeşil değildi, yeşil değildi bu.
Bence siyah renk.
Ben buna verdim.
Ben siyah renge verdim arkadaşlar. Yusuf şu Togas canta vermiş Yusuf. Ben de siyah renge verdim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bana kimse vermiş mi? Vermemiş. O yeşile vermişler. 3 kişi.
Ay yeşil gitti ya. Yeşil değildi ya.
Hadi. Aa, impostor değil.
Ha, değildi işte ya. Niye veriyorsunuz?
Hadi. Ben görevi yapacağım arkadaşlar.
Halil, Halil.
Hı.
Gel beraber gezinek ki birimizi öldürürlerse bilek.
Tamam, ben şurada görevleri yapacağım ki. Bu siyah beni takip ediyor ama impostor gibi.
Bence de. Gel gel. Beraber dolanalım.
Dur, ben görev yapacağım hemen.
Bir dakika, siyah nereye gitti?
Hadi bakalım. Şu görevi yapalım arkadaşlar.
Bu kadar Uzaklaşmayayım la. Biri gelecek öldürecek.
Ben şu görevi hemen bitireyim. Heh, bu görevi bitirdim.
Hadi yürü, kaç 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 kaç.
Güzel. Dur şuradaki görevimi de yapayım.
Halil biri gelecek şimdi.
Hı, gelmez. Hadi. Aha, mavi öldü. Mavi öldü.
Yeşildim net yeşil. Yok, yeşil gitmiş de bence siyah.
Bence de siyah arkadaşlar. Ben siyah vermiştim. Ben siyah vereceğim.
Ya siyah ya da benim önceki turda verdiğim.
Hı, bence siyah renk.
Bence de.
Hadi bakalım. Hadi ben siyah vereceğim.
Hemen hazırım ben. Ya siyah ya bu bence. Ben buna veririm.
Ver siyah.
Ben buna verdim.
Niye siyah vermedin?
Buna verdim.
Arkadaşlar ben PES'te hesabımı kaybetmiştim.
Oğlum ben gidebilirim ha.
2 ayın sonunda hesabımı geri aldım. Nasıl olduysa önceden yapıyordum yapıyordum olmuyordu.
Oo, oo, oo.
5 kişi beyaz rengi beyaza verdi herhalde. Ve
Ya değil ya.
değil.
Boş adamlar gidiyor ya.
Arkadaşlar keşke ben impostoru 3 yapsaydım ya.
Halil neredesin gel.
Ben admine gideceğim. Sen hangi renksin?
Sarı.
Hı.
Dibindeyim.
Ben şu görevi yapayım.
Halil bu olabilir ha. Halil iki kişi peşimizde Halil.
Hadi bakalım.
Ben bu görevi yapacağım.
Heh, tamam görev bitti.
He, bu görev demiş.
Bakalım.
Yürü yürü.
Adminde bizim olduğumuz yerde iki kişi var şu an. Bir tane security de var. Tamam.
Yürü yürü kaç, yürü kaç. Bu siyahta ben şüphelendim.
Bence de siyah.
Halil gel gel Halil gel yanıma gel.
Ben şu görevi yapacağım.
Halil yanıma gel bak.
Dur dur, ben şu görevi yapmam lazım.
Birisi bizi öldürürse.
Tamam hadi şu son görevlerim.
Halil, Halil siyah yaklaştı. Bismillah neredesin? Halil neredesin? Halil! Halil adam geliyor. Heh, Halil! Halil etrafımı sardılar Halil.
Arkadaşlar bu nasıl yapılıyor?
Halil etrafımı sardılar. Halil ben öleceğim ha. Benim oy verdiğim yanıma geldi. Halil neredesin? Neredesin bana söyle.
Arkadaşlar bu görev. Siyah benim yanımda.
Halil siyah kötü olabilir ha. Net siyah seni öldürecek görürsün.
Yusuf. Aa bak ben bu odadayım.
Burada mısın?
He.
Heh. Halil.
Gel gel. Ben şu görevi yapamıyorum ki.
Ben şu buradakini yapayım. Bu ne? Yaptım güzel. Bu ne?
Bu görev biraz zor gibi.
Ben de
Bu görev çok zor.
Ben de video.
Aha.
Aa!
Biri ölmedi. Aa ölmüş.
Net kırmızıya ver. Direkt siyaha ver.
Bence de.
Yok ya siyah değildir. Benim ilk turda oy verdiğime vererek. Bu çünkü beni kovaladı.
He, ben siyah vereceğim. Siyahta kararlıyım ben.
Halil bu beni kovaladı ha.
Bir şey olmaz. Ben siyaha verdim.
Yürüsün gitsin. Bakayım chatte ne yazıyorlar.
Hiç yazmıyorlar.
Hayır, bana hiç kimse gelmedi.
Hiç kimse bana vermedi.
Bir kişi bana verdi.
Şu gitti.
Beyaz gitti.
Beyaz gitti. Bana hiç kimse vermedi.
İmpostor mu?
Ya oğlum oha lan.
Kim impostor? Yusuf'la ben değiliz. Kafeteryada görevim var benim. Yapayım hemen.
Hayır.
Ne yapıyor lan?
Tamam. Ben şu görevi yapıyorum. Hadi şu görevi yaptım.
Halil biri benim peşimde.
Ben security'nin orada bir tane görevim var, tamam.
Halil. Halil benden ayrılma.
Şu sen de görevi yap.
Benimki uzakta, ben korkuyorum. Hatta hadi gidiyorum.
Şuna bak, şuna bak. Bak bu sarı olanlar senin görevlerin.
Halil beni öldüren rengi ben sana söylüyorum.
Tamam, seni öldürürse bana söyleyin. Bana söylersin. Aha burada mavi renk var.
Ben görevimin yanına geldim. Halil siyah burada.
Hadi bakalım. Hadi şu görevi yaptım.
Halil siyah burada.
Yusuf benim tüm görevlerim bitti. Hangi odadasın? Ha tamam.
Ben diğer görevime gidiyorum.
Ben oyunun başlangıç yerindeyim.
Ben de.
Gel gel, gördüm seni.
Peşimden gel bak.
Neredesin?
Çocuk.
Neredesin?
Yatak odasından çıktım.
Hastane orası.
Hastanede ne yaparlar?
Gördüm seni.
Kaçtım. Yes bura. Ya bendeki niye tüm görevler bu?
Bende de öyle geliyor. Bak başka görevin var mı?
Var ya.
Varmış. Hey.
Nerede? Nerede?
Bekle gel buradan güvenlik kameralarına bak. Sen security'ye bas.
Bak ben şuna vereceğim yeter. Ben gidiyorum.
Evet.
Halil! Bak ben sana dedim.
Aha.
Herkes de gördü. Herkes gördü, o naneyi yedi.
Aa siyah da ölmüş.
Beyinsiz.
Arkadaşlar impostorun kim olduğunu biliyorum. Tabii ki de mavi olan.
Ben ne?
Değil mi? Ha Togas Jant.
Halil bu. Herkes gördü. Herkes benim dibimdeydi.
Arkadaşlar impostor Togas Jant.
Ben verebiliyor mu?
Ver Togas Jant'ı kardeş.
Tokas Can.
Şu da gördü.
Tokas Can'ta 1000 kişi verecek. Lan! Vay ben bunların beynine tüküreyim.
Togas Jant'tı.
Kafasızlar ya. Arkadaşlar gerçekten bir değişikler. Halil ben senin peşinden geleceğim.
11 10 9
Halil ben biraz gezeceğim. Ben öldüreni arayacağım.
2.
Ben öldüren nerede? Gel gel gel. Halil bastı. Tokas Can'da ver.
Arkadaşlar şuradan Quick Remorse bu muydu?
Halil hadi. Bana hiç kimse gelmiyor.
Hadi.
Hacer sen yanlış yapmışsın. Orayı kapat ya.
Yani Tokas Can.
Halil Azer'e odayı kapat. Lan bir kişi daha ölmüş.
Tokas Cant'a verdim ben.
Niye başlayacağız? Abi.
Halil
Lan beni gönderdiler. Yusuf. Tokas Cant impostordu.
Kafasızlar ya. Vallahi ya.
Hayır.
Halil şunu aç ya.
Tokas Cant'tı işte ya.
Acaba. Heh. Aferin ya bunlara. Vallahi ya. Oynamayı bilmiyorlar. Halil hadi hadi.
Ya arkadaşlar ya, bu nasıl olur ya?
Ya herkes dibindeydi lan benim.
Ne oldu? Aa, oda kapandı. Yusuf.
Hadi.
Dur bari odayı açayım. Yeniden.
Benden aç odayı.
Ben açtım. Açılmadı. Arkadaşlar o zaman odayı Yusuf açsın. Biz Yusuf'tan açıyoruz hemen.
Leave Games.
3 impostor bu.
Bir impostor mu yaptın?
He. Heh, tamam arkadaşlar, ben giriyorum. H O D D. H O D D.
Azer olmuyor ya.
Ben hiç kimse gelmiyor.
Evet olmuyor işte.
Yok. Ben niye kapattın?
Hı.
Ya
Tamam arkadaşlar, biraz insanların gelmesini bekleyeceğiz. Yusuf, hani oyun bittiğinde böyle ekranda play again'le quit yazıyor ya.
ne? He.
Play again'e bas orada. Ona basarsan odaya giriyorsun.
Hayır. Hayır. Şey ben de video çekmek istiyorum.
Evet ya, biraz insanlar gelse. Şu şey yeşili kalsın ki biraz, biraz gelsinler. Ama işte ne zaman gelecekler belli değil ki.
Halil biz bence odadan çıkıp başkalarınınkine gerek. Ay biri geldi.
3 hadi.
10 kişi olduğunda başlat.
Sen başlatıyorsun.
Ay.
Yusuf o zaman başkasınınkine mi gerek?
He.
Tamam çık.
Nasıl?
Leave game'e bas.
Leave Games.
Dur ben odaya gireyim. 13 1.
Hayır ona değil. O çok kötü ya.
Ben
Tamamdır o zaman odadan çıkıyorum. Lan bir anda fazla olmuştu. Ya hangi odaya girsek? 15.
Şu 8'e 10, 8'e 10'a. Ha o 9 kişi olmuş.
Oo, arkadaşlar biraz
Ha 4'e 10, 4'e 10, 4'e 10.
dur, o sen herkes de farklı Yusuf.
Aha.
Hadi. Gözükmüyor biraz. Hadi.
Kaçıncı?
Niye gözükmüyor? Ya arkadaşlar bizde bu oda sorunu
Ben bir tanesine gireyim.
var ya.
Hepsi bir impostor açıyor. Buna gerek mi?
Sen bir gir. Ha, oda dolu. Başlamışlar.
Heh, bu çok iyi, bu çok iyi.
7 10.
Heh. Sen yaz şurayı.
Dur dur. Öyle olmuyor. Ben odayı kurdum Yusuf ya.
Ya gelmiyor.
Sen direkt gel.
Fazla kişi gelmiyor ki.
Gelir.
ZBF.
Arkadaşlar biz biraz sorun yaşadık. Biz videoyu başlatmadan önce sayının fazla olmasını bekledik ki öyle başlatalım. Ama şimdi Yusuf yüzünden böyle bir şey oldu.
Benim mi?
Senin yüzünden ben de çıktım. Quit yaptım. Şunu biraz daha yükselttik.
Üç impostor değil mi?
Evet.
Başlat.
Bekle, 5 kişiden fazla olması lazım başlatmak için Yusuf. 2 kişi nasıl oynayacak?
Birimiz impostor, birimiz değil. O sırada ikimiz de impostor çıkmıyoruz ve biz.
Hı. Bir kişi daha geldi.
Lan lan. Hadi bilgisayardan çık.
Dur dur, bilgisayardan ayarlara bakıyorum. Hı, bu
Üf Halil senin odana tüküreyim.
kaç kişi var?
3.
Hı. Hadi. Hadi ya, oda fazla olsun.
Dandana destana dirar yemiş fıstana kalbıştan cetanayi. Hayır ben çıkarım. Jet öyle. Aha.
4 kişi olduk.
Hadi biri daha gelsin oyuna başlıyor. Aha geldi başla.
5. Arkadaşlar sayımız 5, 3, 4. Sayımız fazlalaşmaya.
Aa 6 oldu.
Arkadaşlar sonunda sayımız fazlalaşmaya başladı.
8 oldu.
Hadi bakalım. Videomuz biraz uzun sürecek gibi. 8 kişiyiz, hadi 15 kişi olsun.
Kaç?
9 oldu.
Arkadaşlar telefon elimden fırladı.
10 oldu.
Ha ne var? Hadi 11.
Hadi.
Hadi 12.
12. Dur olmadı 12.
Arkadaşlar biraz bu video uzun sürecek gibi. Çünkü
Arkadaşlar normalde bir video bu video benden gelecekti.
biraz bekledik.
Halil bana bırakmadı. Küstüm.
La bir kişi çıktı odadan. Sen mi çıktın?
12, 13. Yes.
Hadi 14.
14, 15. Başla.
Başlıyoruz.
Hiç kimse çıkmadan başlat şunu.
Ben başlattım. Evet. Arkadaşlar sonunda başlatıyoruz. Yusuf git, kim impostor bakmayacağız.
Do do do.
Yusuf yanıma gelme.
Şansıma tüküreyim ha.
Tamam arkadaşlar.
Direkt hizmet.
Ben de crewmate'im.
Ben Halil'i biliyorum. Halil imposter.
Bak ekranda bir şey var mı? Öldürme şeyleri.
Puh.
İmpostor değilim ben. Yusuf da değil.
Ben ortada bekleyeceğim. Bana ben öldüren öldürsün. Bismillah.
Yusuf orada bekleme. Yusuf yapma ya.
Hi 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 hi.
Ya Yusuf.
Açıl.
Yusuf hayır ya.
Açıl lan. Bismillah.
Yusuf bırak biraz oynayak ha.
Korkmaya başladım. Yes, alanımda.
Hayır sen miydin?
Ya tam düğmeye basacaktım, ölü bul. 3 kişi ölü.
Ben yok, ben ölmemişim. Ha 1 2 3 4 5 6 kişi gitmiş.
Şu bak ben bunlara şüpheleniyorum. Bu şerefsiz kesindir.
8 kişiyiz.
Maşallah maşallah, hayvan gibi imposterlarımız var.
Skip vote.
Sen hangisine verdin lan?
Ben Orosya yazanı vereceğim ben.
Ona ver. Lan Rusya mi?
He.
Ben bunun hayattaki şansına.
Niye ki?
Ablamın en sevdiği kişi. Posterler. Kaçın.
Neyse tamam. Arkadaşlar bu video uzun olacak. Hadi bakalım.
Eğer parmağıma basmaz.
Hadi son bir kişi daha oy verse hatta
Şu bizim oy verdiğimiz daha vermedi.
o da verse olacak.
Rusya.
Dur ben sesleyeceğim takımı.
O şerefsiz ayran vermedi.
Bunu şunu ses.
O bizi bekletiyor. Aha verdiler.
Hayır.
Hadi. Bana verdiler mi?
Hiç kimse.
Yok, bana vermediler.
Hiç kimse gitmiyor.
Sana verdiler mi?
Bilmiyorum, bakmadım.
Evet tamam, kimse gitmedi.
Ama hiç kimse gitmiyor.
3 impostor orayla.
İçi pasır.
Keşke ben olaydım.
Gel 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 gel, beni öldür hadi. Öldür. Ne oldu, yemiyor mu? He, öldür. Öldür, yemiyor mu? Hadi öldür.
Yusuf sen ne yapıyorsun?
Hadi yiyorsa öldür hele. Bu ne?
Bismillah. Sandım öldü. Bak korktu. Öldüremem. Heh, bitti göre. He, öldür hadi. Ha, öldürsene. Öldüremiyorum. Ben biraz gezeyim bakayım ölü var mı yok mu? Yeni öldü. Aha.
Evet hadi.
Hadi yiyorsa öldürelim.
Şöyle gidiyoruz.
Uy.
Sen neredesin? Görev yapmış. Şu elektrik aldaki görevi yapak.
Arkadaşlar benden korkuyorlar. Beni öldürüyorlar.
Yusuf, turuncu beni öldürdü.
Turuncu.
Kaçtı. Aa bak Yusuf, bak burada security'de. Gel beni şey yap.
Nasıl, ne yapayım? Yok vallahi.
Security'ye gel Yusuf.
Security nerede?
Turuncu.
Hadi security, security.
Al.
Halil öldü arkadaşlar.
Yusuf, turuncuya oy ver.
Şerefsiz turuncu nerede hele?
Bak şu. Dur dur.
Şerefsiz.
Dur dur. Dur.
Turuncu yaz. Turuncu.
Arkadaşlar Yusuf'un telefonundan turuncuya oy verdik.
Verdin mi? Aferin sana. Aferin. Aferin.
Yusuf bir dur.
Kesin aferin. Kesin turuncu değil ha. Ver.
Frostir.
Şurada. Orange. Hadi ver ya şunu Halil.
Turuncuya oy verin.
Turuncuya verdin mi sen?
He, verdik.
Verdin. Aha. Yine hiç kimse gitmedi.
Turuncu da oya atlayın demiş.
Yine hiç kimse gitmedi. Ha, turuncu hadi şimdi. Ben turuncunun peşinden koşacağım.
Hadi bakalım videomuz. Ben seni takip ediyorum. Su turuncu impostora söyleyeyim.
Ne oldu? Ben hemen bir düğmeye bassam.
Turuncu şu an nerede ben? Yusuf, turuncuya dikkat et ona göre.
Ben turuncunun yerini biliyorum.
Tamam, turuncunun ben yanındayım. Turuncu şu an security'de, sana doğru gelirse ben söylerim. Kaçarsın. Aha bir yere gitti.
Ben düğmeye bastım.
Niye bastın?
Beni öldürmesin diye.
Hadi ben şöyle yapacağım ama gözükmüyor bende. Videomuz 22 dakika olmuş.
Arkadaşlar bu oyunda bitsin, belki kapatırız.
Miyav.
Hemen verdik. Hadi.
Turuncuya oy ver.
Bak Rusya, turuncu, abi de bu.
Dur hemen Chat'e yazalım turuncu diye.
görürsün.
Imposter.
Aha.
Ve turuncu gitti.
Turuncu gitti.
İlk impostor turuncu.
Hadi Allah yavrum benim.
Evet, impostor doğru.
İki impostor kaldı. Diğeri de Rus arkadaşlar.
Bence de. Ben Rose'yi takip edeceğim Yusuf.
Rossi bir de ben Rossi'nin yanındayım.
Ben Rose. Yusuf sen git, ben takip ediyorum. Yusuf basma ya ona. Ben takip ediyorum Rose'yi, git.
Ben hemen görevleri yapayım.
Kırmızıyla Rose aynı anda takılıyor. Du.
İkisidir. Halil benim olduğum yere gel. Halil çabuk. Bunlar. Aha.
Rose oraya geliyor, senin olduğun yere.
Gelsin gelsin. Geliyor mu?
Hemen he geliyor, vallahi geliyor.
Ben kaçtım oraya.
Evet Rose oyun.
Def ya bak.
Rose değilmiş.
Ana.
Pembe olan ve kırmızıymış.
Hadi yeter bu kadar.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler dilerim.
Arkadaşlar şimdi hemen benim kanalımda PES'ten video geliyor.
Hoşça kalın. <laughs> Ne alaka yani şimdi bu?
Ve kayıt başladı.
Arkadaşlar kanala like atmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.
Gir lan PES.